Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sevadul Azam'dan El Mes'eletü Saniyetu Aşara 12. meseleye geldik. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Yenbagî lehu en ya'leme. Kişi için bilmesi layık olan şey şudur ki ennel Kur'ane kelamullahi Teala. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Onun sıfatıdır. Gayrı mahlukin. Mahluk değildir. Kelamullah Allah'ın kelamıdır. Kelam sıfatından ortaya çıkmıştır. Allah-u Teala'nın sıfatları da kadimdir de mahluk değildir. Yani Kur'an'e kelamullah Teala bil hakikat. Hakikaten Kur'an Allah'ın kelamıdır. La bil mecaz. Mecazen Allah'ın isnat edilen bir şey değildir. Hakikaten onun kelamıdır. Hemen kâle el Kur'anu mahlukun. Kim Kur'an mahluktur, yaratılmıştır derse, kemen kâle sıfatullah mahlukatun. Allah'ın sıfatları mahluktur demiş gibi olur. Ve hazâ küfrun. Bu küfürdür. Lennel Kur'ane kelamullah. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Ve sıfatı sıfatıdır. Kavlu sözüdür. Ve leyse bir mahlukin. Mahluk değildir. Velakinno sıfatul halikı. Fakat o Allah-u Teala'nın yaratıcının sıfatıdır. Ve ruvi an Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal ennehu kal şöyle buyurmuş Efendimiz. Men kâle innel Kur'an'ın mahlukun. Kim Kur'an mahluktur derse fe kafirin billahil azim. O yüce olan, azim olan Allah'a küfretmiş olur. Akbarana sikatu bi esanidihim bi isnadihim an İbn Abbas'ın radıyallahu anh ennehu kâle tezakerna, diyor ki İbn Abbas, biz kendi aramızda müzakere ettik el Kur'an'ı Kur'an'ı inden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz zamanında onun yanında böyle konuştuk. Fekale buyurdu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Seyyidi min ümmeti fi ahir zaman. Ümmetimin içinde ahir zamanda bir takım ünasun, bir takım insanlar gelecek. Yekulune şöyle diyecekler. El Kur'anu mahlukun. Kur'an mahluktur diyecekler. Sonra kâle şöyle buyurdu sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, La hayır, velakinnehu kelamullahi teala. O Allah-u Teala'nın kelamıdır. Gaddun tariyyun. Taptaze bir yaprak gibidir. Tazeliği kaybolmaz yani. Ve men kâle gâre hâzâ min ümmeti, kim ümmetimden bunun gayrısını derse, Kur'an mahluktur derse yani, kefere billahi ve bil Kur'an, Kur'an'a ve Allah'a küfretmiş olur. Ehbara sıkatu bi isnadihim. Güvenilir raviler isnatlarıyla bize haber verdi. An Cafer ibn Muhammedin Sadık an ebihi an eşyâhi.
Kale ictema akvamun min ehli San'a'e ve Aden. Aden ve Sana ehlinden gelen bir takım insanlar toplandılar. Fakat dediler, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, innel Kur'an'a halkun min halkillahi. Kur'an Allah'ın halkından, mahlukundan bir mahluk mudur? Kale buyurdu ki la tekulu, böyle demeyin, hakeza, böyle demeyin. Fe innehu küfrun, küfürdür. Akbarana es-sikatu bi isnadihim an Ebi Yusuf'e. Güvenilir raviler Ebu Yusuf'tan, İmam Azam Efendimizin talebesidir. Şöyle rivayetler. Ennehu kale, kendisi demiş ki nazartu Ebu Hanifete, Ebu Hanife ile İmam Azam'la münazara yaptım. Sittete eşhürün, 6 ay boyunca. Fil Kur'an, Kur'an hakkında. Sonra ittifakna, sonra ittifak ettik. Enne men kâle el Kur'anu mahlukun. Kim derse ki Kur'an mahluktur, fe kafirun billahi azim. O yüzden Allah'a küfretmiş olur. Haddesena es-sikatu bi isnadihim an Mukatilis Semerkandi. Kale, bu zat şöyle demiş. Semitu Ebu Hanifete radıyallahu anh. İşittim ki Ebu Hanife şöyle yekulu enne kale şöyle demişti. İşittim ki şöyle dedi. El Kur'an kelamullah Teala gayri mahlukun. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Mahluk değildir. Ve ruviye an Süfyan-ı Sevri, Süfyan-ı Sevri'den yani rivayet edildi ki enne kâle şöyle demiş. Men kâle el Kur'an mahlukun, kim Kur'an mahluktur derse fe kâfirin billah, o Allah'a küfretmiş olur. Akbarana sikatu bi isnadihim an İbni Ömer'e an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâl. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Seyyeti ala ümmeti zamanın. Ümmetimin üzerine bir zaman gelecek. Yekulune derler. El Kur'an mahlukun. Kur'an mahluktur derler. Femen âşe minkum. Size kim yaşarsa fe edrekehum, onları idrak ederse, onlara kavuşursa felâ yumarihim. Onlarla dostluk yapmayın. Evet. Onlarla konuşmayın, tartışmayın. Ve lâ yücâlisûm, onlarla beraber oturmayın. Fe innehum, çünkü onlar küffarun billahi azim. Allah-u Teala'ya karşı kafirlerdir. Fe innehum, onlar lâ yedhulûnel cennete, cennete giremezler. Ve lâ yeşummûne râihatel cennet, cennet kokusunu duyamazlar bile. Cennetin kokusunu dahi duyamazlar. Kâle Sabitünül Benani, Sabit Benani dedi ki künna biz izâ semina hazir hadise bu hadisi işittiğim zaman hesevne aler rükbeteyn, dizlerimizin üzerine çökerdik diyor. Ya. İçin iclalen li hazir hadis, şu hadis-i şerife tazim olarak şu hadis-i şerifin azametinin karşısında titrerdik diyor. Hemen vekafe, kim duraklarsa velem yekul demezse innehu kelamullahi teala, Kur'an Allah'ın kelamıdır demezse feve şerrun mimmen kâle el Kur'anu mahlukun. Bu adam Kur'an mahluktur diyenden daha şerli olur. Daha beter olur. Duraklama yok. Vel vakıfu lezi yekulu la edri el Kur'ane mahlukun em gayr mahlukun. Kur'an mahluk mudur değil midir bilmiyorum diye duraklayan kişi Ve mesela bunun misali kemeselin nasara, Hristiyanların durumu gibidir. Ellezine iftaraku ala selasi fırakın. Üç fırka ayırmışlar Hristiyanlar. Fakat fırkatun minhum, onlardan bir fırka dedi ki inna ra'eyna min İsa ihya'el mevta. Biz İsa'dan ölüleri diriltmeyi görüyoruz. Ve ihya'ul mevta fiilü ilah. Ölü diriltmek ilahın işidir. Ve nekulu innehu ilahın. O zaman bu ilahtır deriz dediler. İsa Aleyhisselam'a ilah dediler. Neuzubillah. Galet taif fırkatun es-saniyetü, ikinci fırka. Fekalet til fırkatu saniyetü, ikinci fırka dedi. Minhum nahnu biz reyna minhul ubudiyete. İsa'dan kulluk görüyoruz. Ve nekulu innehu abdun, kuldur deriz. Bunlar doğrusunu söylediler. Galetil fırkatu salisetu, şu fırka dedi ki nahnu biz reyna minhul uluhiyete. Onunla ilahlık görüyoruz. İlahlık vasıfları görüyoruz. Evet. Vel ubudiyete, kulluk vasıfları görüyoruz. Fela nekulu innu abdun ve la ilahun. O ne kuldur ne ilahtır. Ortada kaldılar. Vel vakıfu, duraklayan, yekulu misle haza, bunun gibidir işte. Ve alemu, bilin ki enne cemia ma enzelallahu teala, Allahu Teala indirdiği kitaplar milledin Adem'e aleyhisselam, Adem aleyhisselam'dan itibaren ala enbiyahi, peygamberlerin indirdiği kitaplar ila vakti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar gelen vakitte minel kütübü mi'etü kitabin ve erbaatü kütübün, 104 kitaptır. Küllühüm kelamullah, hepsi Allah'ın kelamıdır. Gayrı mahlukun, mahluk değildir. Evet, hepsi Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamı da nedir? Kadimdir. Ve ruye fi bazıl ahbar an Kâbil ahbar ennehu kâle enzelallahu, Kâbil ahbar'dan rivayete göre ennehu şöyle demiş. Enzelallahu Teala erba'ine sayfeten ala Şit ibn Adem. Adem'in oğlu Şit Aleyhisselam'a aleyhisselam Allah Teala 40 sayfa indirmiştir. Ve selasine sayfeten ala İdris. Diğer oğlu İdris Aleyhisselam'a 30 sayfa indirmiştir. Ve eşrine sayfeten ala İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'a da 20 sayfa indirmiştir diyor. Aşere sufin ala Musa kable Tevrat. Tevrat'tan önce Musa Aleyhisselam'a 10 sayfa indirmiş. Sümme enzel Tevrat'ı ala Musa. Sonra Tevrat'ı Musa Aleyhisselam indirdi. Ve Zebur'e ala Davud. Zebur'u Davud'a indirdi. Ve İncil'i ala İsa. İncil'i İsa Aleyhisselam indirdi. Ve Furkan Kur'an'da ala Muhammed'in, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine indirdi. Salavatullah ve selamu aleyhim ecmaîn. Hazil kütübü küllüm, bu kitapların tamamı kelamullah Teala, Allah'ın kelamıdır. Sıfatı sıfatıdır. Ve gayru mahlukun, bu mahluk değildir. Femen kâle kelimetun minha mahlukun, Kur'an veya diğer kitaplardan herhangi birisinin kelimesine bir kısmı Allah'ın mahluktur derse bunlara ve kafirun billah, o kafirdir. Allah'ın gelmiştir. Yüsemma cehmiyen ve muteziliyen. Cehmiye, muteziliye mezhebi diye isimlendirirler. Ve la şekke fi küfri. Bunların da küfründe, yani bu şekilde diyen küfründe şüphe yoktur. Fe innehu mübtediun, çünkü bidattır. Sonradan ortaya çıkmıştır. Efendimiz böyle bir şey demedi.
Hazil hüccetu kifayetun akıl. Bu deliller akıllıya yeterlidir. Aklımızı başımıza alalım. Ehl-i sünnetin anladığı gibi meseleyi anlayalım. İnşallah yanlış yapmayalım. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. İnşallah kelamını iyi okuyup iyi anlamaya çalışalım.